Futbolda maçların son 10 dakikası, özellikle de son 5 dakikası en tehlikeli dönemlerdir. Bu durumu inceleyen bir çalışmada 19. yüzyılın sonundan itibaren 40 bin golün atıldığı uluslararası müsabakalar değerlendirmeye alınmış. Sonuç, maçın son bölümünde atılan gollerin daha fazla olduğunu ortaya koymuş. Küresel düzeyde uzun yıllar sonra 60'tan fazla ülkede ve dolayısıyla dünya nüfusunun büyük bir kısmı seçimlere giderek 2024'te küresel jeopolitiğin ve ekonominin kaderini şekillendirecek bir siyasal rüzgarın esmesine yol açtı. 2024 seçimlerinde 1910'lardan beri bir ilk yaşandı. Gelişmiş ülkelerde iktidarların tamamı oy kaybına uğradılar. Ancak Amerikan seçimlerinde ortaya çıkan sonuç, seçim rüzgarının küresel bir jeopolitik fırtınaya dönüşme ihtimalini de ortaya çıkardı. Beyaz Saray'a Kasım seçimleri daha yapılmadan kimin oturacağına dair güçlü bir kanaat de ortaya çıkınca küresel jeopolitik ve ekonomik zeminde bir maçın son 5 dakikası atmosferi iyiden iyiye yerleşti. Trump'ın koltuğuna oturacağı 20 Ocağa varmadan birçok aktör Ekim ayından itibaren son dakikalarda alan kazanmak için ardı ardına adımlar atmaya başladı. Ekonomide üst üste iki çeyrek bir ülke küçüldüğünde teknik resesyonun yaşandığı kabul ediliyor. Amerikan siyasal istikrarsızlığının Trump'ın tekrar seçileceğinin 2024 yaz başında ortaya çıkmasıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin teknik siyasal resesyona gireceği hemen herkes tarafından satın alındı. Bu projeksiyonun oluşturduğu siyasal stres hem gerilime hem de fırsata imkan verdi. Amerikan seçim sonuçlarının ortaya çıkmasından 20 Ocak'ta Trump'ın taç giyme törenine kadar olan dönem, dünya genelinde jeopolitik son 5 dakikanın yaşandığı hissini yerleştirdi. Üstelik bu siyasal atmosferin oluşmasına Washington'da güçlü bir şekilde yardım etti. Biden'ın Kiev'e uzun menzilli füzeleri Rusya'ya karşı kullanma izni vermesi, İsrail'in İran'a doğrudan saldırısına göz yumması, Çin'e yönelik ticaret savaşını derinleştirecek adımlar atması, Trump öncesi son jeopolitik boşluğu Washington eliyle teyit etti. Aynı dönemde Suriye muhalefeti doğru bir zamanlama ile 11 yıldır süren silahlı mücadelesinde elde edemediklerini 11 günde kazandı. Avrupa'yı taşıyan iki büyük ekonomide hükümetler düştü. Güney Kore'de darbe görünümlü büyük bir siyasal kriz yaşandı. Türkiye'de donmuş PKK sorununda hareketlilik başladı. Lübnan ve Gazze'de ateşkes sağlandı. Trump merkezli jeopolitik son 5 dakikanın 2025 ve sonrası maliyetlerinin oldukça ağır olma ihtimali bulunuyor. Zira Washington'dan sadır olması artık mukadder istikrarsızlık bütün dünyayı bir Amerikan sorunuyla baş başa bırakmış durumda.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Amerika'nın fiziki sınırlarını değiştirmekten, küresel ticari işleyişi altüst edecek girişimlere varıncaya dek birçok başlıkta radikal adımlar vaat ediyor seçmenine. Önümüzdeki yıllarda küresel jeopolitik ve ekonomik akışın bu Amerikan sorunu etrafında ve içerisinde şekilleneceği görülüyor. Amerikan önderliğinde ve hatta dayatmasıyla kurulan 1945 sonrası küresel düzenin ciddi bir dönüşüm, hatta kırılmalar yaşaması beklenmeyen bir durum değildi. Ancak kendisinden önceki 14 başkanının sıkı sıkıya sarıldığı bu Amerika merkezli düzenin bizzat kurucusunun kullanım değerinin tükendiğine tek başına karar vermesi beklenen bir durum değildi. Cari düzenin sıcak ticaret savaşları eşliğinde ortadan kaldırılma girişiminin sebep olacağı küresel maliyetin ağır yükü Amerika için oldukça riskli bir adım olacaktır. Şimdilik Grönland'ın, Kanada'nın, Meksika'nın ve Panama'nın peşine vermiş karikatürize Trump çıkışlarının sebep olduğu eğlenceli jeopolitik, kısa zamanda yerini tarifeler dünyasının üreteceği küresel enflasyon ve ticaret krizlerine bıraktığında faturayı daha iyi göreceğiz.
2017'den 2025'e Trumpizm. Dünya ikinci Trump dönemine ilk döneminden çok farklı bir düzlemde giriyor. 2017 ile bugünün dünyası mukayese edildiğinde yapısal kırılmaların olduğu görülüyor. Genel olarak 2007, korumacılığa ve tek taraflılığa doğru bir geçişin başlangıcını işaret ederken, 2025'te ikinci Trump dönemi, enflasyon, enerji güvensizliği ve iklim zorluklarıyla mücadele eden daha parçalanmış, çok kutuplu bir dünyada çok daha büyük jeopolitik ve ekonomik ayrışmaları beraberinde getirebilir. Fiilen tıkanmış ve gerçekten de işlemeyen küresel ekonomik ve jeopolitik yazılım içerisine doğacak olan Trump yönetiminin kırılganlıklarının çok daha fazla artırması mümkün görünüyor. Amerika Başkanı'nın oluşturduğu kabineye bakınca Trump'ın en makul kişi sıfatını alması durumun vahametini özetleyebilir. Bir grup medyatik, ırkçı ve Hristiyan Siyonist isimden oluşan kabinenin ezici çoğunluğu popülist siyasi eğilimlere hitap ediyorlar. Zira zamanında Reagan yönetiminin kavramsallaştırdığı personel politikadır tespiti Trump yönetimi için de geçerli. 1000'in üstündeki bir sayının Senato tarafından da onaylanacağı 4000 civarında üst düzey atamayı yeni yönetim yapacak. Trump'ın ilk döneminde en azından belli liyakatlere sahip, devlet ve umur görmüş isimler de bugün sahnede değiller. Trump'ın zaferinde en büyük yardımcısı olan Biden, veda konuşmasında bu durumun farkında olduğundan bir ilke imza atarak yeni yönetimin tehlikeli bir oligarşi olacağını ilan etti. Görevi sona eren ABD Başkanı aylardır anlamını kaybetmiş ve müstafi bir isim muamelesi görse de bir sonraki yönetimin nasıl olacağına yönelik tespiti ciddiye alınmak zorunda.
G0 dünyası. Uzun yıllardır Amerikan siyasal sözlüğünden ve retoriğinden düşmüş olan bu kavramın dönüşü ciddiye alınmalı. Amerikan İmparatorluğu hiçbir zaman oligarşik yapıdan uzak değildi, olamazdı da. Bu ölçekte bir gücün paylaşımcı ve katılımcı bir demokrasiyle yönetilmesi naif bir yaklaşım olurdu. Ancak Amerikan İmparatorluğu'nu işlevsel kılan algoritma ve toplumsal sözleşme, vesayet güçlerini kabul edilebilir ölçüde birbirini dengelemesiyle ortaya çıkıyordu. Bunu da 1990'lara kadar belli siyasi kodlara ve vizyona sahip siyasi elitler sağlıyordu. Amerikan siyasal elitlerinin çökmesiyle ortaya çıkan kaos, bugünkü manzaranın yıllar içerisinde oluşmasını sağladı. 1990 sonrası ilk işaretlerini vermeye başlayan elit krizini en güzel özetleyen durum, seçimlerde aday olan isimler, hatta klanlardır. 2024'te 1976'dan beri ilk kez bir seçime Bush, Clinton ve Biden ismi olmadan girildi. Trump sadece Amerikan seçimlerini ikinci kez kazanmadı, Amerikan siyasal krizini de yeni bir safhaya taşımış oldu. Amerika'nın kurucu babalarından Benjamin Franklin'in dediği gibi, Amerika bir cumhuriyettir, koruyabilirseniz. Trump 2.0, Amerikan kurumlarının ciddi bir demokrasi testinden geçeceği bir dönem olacak. Washington'ın siyasal krizi Amerika'da büyürken, dünya da 1945'ten sonra ilk kez lidersiz bir döneme doğru ilerliyor. Hegemon gücün şekillendirdiği küresel sorunlara aşina olan dünya, ilk kez ne hegemon pozisyonuna ne de liderlik pozisyonuna hiçbir gücün oturmadığı dönemin krizlerinin nasıl sonuçlar üreteceğini kestiremez durumda. Elbette belli ölçekteki ülkelerin oluşacak kırılganlığa, risklere ve tehditlere yönelik bir çerçevesi ve projeksiyonu bulunuyor. Ancak bu asgari tahminleri aşacak şekilde krizin sebep olacağı domino etkilerini bilmiyoruz. Bir yönüyle işlevsizleşen küresel siyasi ve ekonomik kurumların yanında, kurumsallığı olmayan ama küresel ekonomi ve jeopolitiği şekillendiren G20 ve G7 yapılarının da anlamsızlaşmasını görebiliriz. Küresel ekonomi ve jeopolitiği Amerika ve Çin'i parantezine alan G2 dünyasının parantezine sıkıştırması muhtemel olan yeni yönelim, sonuçta Ian Bremmer'ın tarifiyle G0 global jeopolitik düzlemini ortaya çıkarabilir. G0 dünyası, tabiatı gereği bütün küresel ve bölgesel sorumlulukları anlamsızlaştırıp global düzeyde kuralsızlığın önünü açabilir.
Başka bir ifadeyle geçen yüzyıldan bu yüzyılın ilk çeyreği boyunca her yönüyle ele aldığımız dünya düzeninin artık gayipliğini tartışmak zorunda kalabiliriz. 21. yüzyılın ikinci çeyreğine girerken küresel ekonomik gündemin en önemli başlığı yavaş büyüme ve enflasyon olacak. Bu sorun kalıcı olmaya devam ettikçe jeopolitik gerilimler yüksek seyredecek. Bu duruma Amerikan sorununun oluşturacağı çarpan etkisiyle küresel jeopolitiğin çok daha sert bir stres testine gireceğini söylemek mümkün. 110 trilyon dolarlık küresel borcun dağılımındaki büyük sorunlar göz önüne alınınca kapitalizmin yeni krizinin dünya düzeninin yokluğunda daha da derinleşmesi mümkün. Trump'ın oldukça özensiz ve sorumsuz bir şekilde sürdürmesi muhtemel politikaları küresel düzeyde jeopolitik çatlakları daha da derinleştirecektir. Trump tarife dünyası. Trump'ın şu ana kadar ete kemiğe bürünmüş en önemli politika aracının tarifeler olacağı anlaşılıyor. Trump, tarifeleri ticaret açıklarını kapatmak, rekabet gücünü artırmak ve iş yaratmak için çok amaçlı bir araç olarak görüyor. Bu, gerçeklikten uzak bir yaklaşım. Tarihsel olarak tarifeler yalnızca Güney Kore ve Çin gibi ülkelerde daha geniş iç politikalarla birleştirildiğinde belli dönemlerde etkili olmuştur. Bu tür bir strateji olmadan Trump'ın ayrım gözetmeden tarifeler kullanması, ABD imalatında dengesiz etkiler, tüketiciler için artan maliyetler üretme riski taşımaktadır. Küresel düzeyde ise neler yaşanacağına dair bir gizem bulunmamaktadır. Ticaret hacimlerinde azalma, arz zincirlerinde bozulma, tüketici enflasyonunda artış, ekonomik verimsizlik, yatırım ortamının bozulması gibi bir dizi sorunun büyümesi kaçınılmaz görünmektedir. Avrupa'nın durgunluğunun derinleştiği, Çin'in Japonlaşma işaretleri verdiği, küresel ekonomik parçalanmanın devam ettiği bir dönemde Trump etkisinin ya da Amerika sorununun maliyetleri 2025'te daha sert hissedilecektir. Çok taraflı işbirliği zemininin zayıflaması, gelişmekte olan ekonomilerin baskılanması, büyüme ve finansal piyasaların istikrarının etkilenmesi gibi bir dizi sonucun ortaya çıkması kaçınılmaz olacaktır. Sonuçta Trump 2.0 döneminde duvarda asılı duran tarife silahına odaklanmak ticaret savaşlarını bir noktada kaçınılmaz kılacaktır. Bugünden akıllarda olan iki soru, bu savaşın ekonomik maliyetinin ne kadar artabileceği ve sıcak savaşlara yol açıp açmayacağıdır. Dünyada başta Avrupa bölgesi olmak üzere birçok ülke Trump'ın ticaret savaşları karşısında kaybet ya da kaybet seçeneğine mahkum olabilir.
Ya Çin'le tam anlamıyla Amerika ile aynı mevziye girerek zoraki bir ticari boşanma seçeneği ya da Washington'ı karşılarına alarak Trump'ın gümrük duvarlarının sebep olacağı ekonomik ve siyasi maliyetler arasında kalacaklar. Özellikle Avrupa'nın Amerika'ya bakınca başka bir Çin gördüğü senaryoda Türkiye için belli ticari ve jeopolitik hareket alanlarının açılması mümkün olacaktır. Ankara'nın bu alanları doldurmak üzere şimdiden hazırlık yapması çıkarlarını maksimize etmesi açısından önemlidir. Bu yönüyle Türkiye'nin yeni bir Avrupa jeopolitik ve ekonomi ilişkileri zemini inşa etmesi gerekiyor. Daha az Amerika dünyası. Trump'ın önce Amerika stratejisinin küresel düzeyde etkileri olacağı izahtan varestedir. Trump'ın yemin ettiği gün başlayan Davos toplantılarının bu seneki başlıkları bile Washington'ın sebep olacağı jeopolitik kırılmaları görmek için yeterlidir. Yıllarca Batı'nın küresel karar alıcılarının sahneye çıktığı ve dünya gündemini şekillendiren Davos, adeta kaderinin ne olacağını pasif bir şekilde merak eder halde Washington'a kulak kesmiş durumda. Bir yönüyle trajik olan bu durum, Batı'nın iç savaşı ya da kırılmaları olarak kalacak olsa büyük bir sorun olmayabilirdi. Ancak Trump merkezli negatif senaryo hayata geçtiğinde yaşanacak tektonik kırılmaların sebep olacağı dalgaların dünyada hemen herkesin kıyısına ulaşması kaçınılmaz olacaktır. Trump, retoriği yüksek, değer fonksiyonu olmayan, maddi bilgi düzeyinde vahim yanlışları umursamadan sahiplenen, oldukça sorunlu bir ekip kuran isim olarak ikinci kez Amerikan başkanı oluyor. Ne kadar zorlama analizler yapılırsa yapılsın, bir değer setine veya ideolojik eksene oturmayan yapısıyla Trump'ın ekibiyle birlikte Amerika veya dünya için önerdiği bir vizyon bulunmuyor. Tam bir kaos halinin birinci döneminden çok daha güçlü bir şekilde Washington'da hayata geçmesi, Amerikan siyasal istikrarsızlığının ve ekonomik dengesizliğinin dünyaya yansıması ilk senaryo olarak önümüzde duruyor. Lidersiz ve düzensiz bir dünya döneminin, küreselleşmenin en yoğun yaşandığı dönemin ardından nasıl sonuçlar doğuracağına dair kimsenin güçlü tahminleri bulunmuyor. Bunda da şaşılacak bir durum yok. Zira bütün sorunlarına rağmen cari düzen ve tökezlese bile devam eden küreselleşme, liderliğin ve düzenin olmadığı bir işleyişi tahayyül edemiyor. Sonuçta Amerika her zaman çok az dünya ile yaşamaya daha meyilli ve hazır bir ülke konumunu korudu. Amerikan izolasyonizminin de her zaman dünyanın geriye kalanlarına göre çok daha sahici imkanları oldu.
Amerika'nın dünyaya mal ve hizmet ihracatı gayri safi yurtiçi hasılanın sadece %10'u civarında. Bu orandan Kanada ve Meksika'yı düşerseniz çok daha mütevazı bir rakam çıkıyor karşımıza. Şimdi önümüzdeki sorun dünyanın ne kadar az Amerika ile yaşamaya hazır olduğu. 1945'ten beri 80 ülkede 750 civarında askeri üs ve tesisle örülen Amerikan askeri ağının içinde kalan dünyanın daha az Amerika gerçeğini nasıl yöneteceği şimdilik bir muamma olarak duruyor. Ancak Washington'ın daha az Amerika formülüyle bu ağı koruması her geçen gün zorlaşacaktır. Özellikle muhtemel bir ticaret savaşının ekonominin yanında NATO'yu da vurduğu senaryoda küresel düzeyde gerçek bir Amerikan sıfırlaması yaşanmasına ve beraberinde Amerikan sorununu çok daha büyütmesine de şahitlik edebiliriz. Zira senede ek harcamalarıyla 1,5 trilyona yakın askeri harcama yapan bu devasa yapının boşta nasıl kalacağı önce Amerika stratejisinden daha önemli bir sorun olacaktır. Trump'ın yüksek retoriğinin öncelikle Amerikan askeri endüstriyel kompleksini aşması gerekecek. Bugüne kadar bu bariyeri aşan ya da aşmak isteyen bir Amerikan başkanı olmadı.